Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısı dünyayı alarma geçirdi. Gözler Karadeniz'e çevrildi. Ancak krizin ağır biçimde hissedildiği bir başka yer daha bulunuyor. Baltıklar.
Baltık Ruslar için yalnızca tarihsel bir önemi yok. Baltık Ruslar için bir yaşam alanı, bir açılım alanı. Hele hele kutupların bugünlerde çok daha Arktik'in konuşulduğu bir süreçte Ruslar Kaliningrad'la beraber Baltık'ı bir şekilde Avrupa'dan bölme stratejilerine devam ediyorlar.
Baltık Denizi Rusya'nın yanı sıra Finlandiya ve İsveç'le NATO üyeleri olan Estonya, Letonya, Litvanya ve Polonya ile çevrili. Başkent Moskova'ya ise Karadeniz'den neredeyse iki kat daha yakın. Hem Avrupa'ya açılan en önemli deniz limanı hem de enerji nakil hatlarının merkezi.
Bir tarafında Kuzey Buz Denizi, adından da anlaşılacağı gibi buzlarla çevrili. Güneyinde ise Karadeniz ve Karadeniz'de o dönemde Osmanlı Devleti boğazları kontrol ettiği için Akdeniz'e çıkışı son derece zor. Böyle olduğu için Çar Büyük Petro zamanında Baltık Denizi kıyılarında yeni bir başkent kurmaya yöneldiler ve bugünkü St. Petersburg'u kurdu.
Baltık Denizi, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasına kadar tamamen Varşova Paktı'nın etki alanı içinde yer aldı. Kıyıdaşları ise dağılmanın ardından yaklaşık 9 yıl boyunca tarafsızlıklarını korudular. Önce 1999 yılında Polonya, ardındansa 2004 yılında Estonya, Letonya ve Litvanya NATO üyesi oldu. Peş peşe de Avrupa Birliği üyelikleri geldi. Bölgede tarafsızlık sona erdi. Rusya'nın kendi arka bahçesi olarak konumlandırdığı bu bölge tamamen Batı blokuna dahil oldu. Rusya, Ukrayna'ya yönelik saldırısında bölgedeki Rus nüfusunu gerekçe gösterdi. Bu durum, özellikle nüfusunun 1/4'ü Rus kökenlilerden oluşan ve Rusça konuşan Estonya ve Letonya'da kaygıya neden oldu.
Estonya ve Letonya'da nüfusun %25'i, yani her 4 kişiden birisi Rus. Estonya'da örneğin bir kısım Letonya'da da oldu. Soğuk Savaş sonrası oradaki Ruslar yerel dil kullanmayı reddettiği için vatandaşlık vermediler. Şimdi o Rusların birçok kısmı çifte pasaport istiyor. Şimdi Estonya ve Letonya'daki o halkları O Rus yanlısı partiler vasıtasıyla iç politika üzerinden bir şekilde şekillendirmek istiyor Rusya.
Finlandiya ve İsveç, Baltık Denizi'nin NATO üyesi olmayan iki ülkesi. Bu ülkeler savaşın başlamasının ardından toplanan NATO Liderler Zirvesi'nde yer aldı. Rusya ise bu duruma çok sert tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı'ndan iki ülkenin NATO'ya katılımı yanıt vermemizi gerektirecek siyasi askeri sonuçlara yol açacaktır açıklaması yapıldı. İsveç, NATO üyeliği gibi bir düşüncesinin bulunmadığını söyledi. Finlandiya ise NATO üyeliği konusunu parlamentoya getireceğini duyurdu.
Bu iki ülke zaten isteseler NATO'ya üye olurlar. Hele Finlandiya. Çünkü geçmişte de Rusya'nın bir parçasıydı. 1919'da bağımsız olabildi ve o tarihten bu tarihe de hep bir Rusya tehdidi hissetmiştir Finlandiya. Şüphesiz Rusya çok sert karşılık verecektir. Söylem bazında kalacaktır bu. Çünkü bunlar bağımsız ülkeler. Eski Sovyet Cumhuriyetleri değil.
İsveç ve Finlandiya ayrıca Ukrayna'ya saha desteği de sağladı. İki ülke de Rusya'ya hava sahasını kapattı. Kiev yönetimine askeri yardım yapma kararı aldı. Ukrayna'ya hafif silahların yanı sıra tank savarlar gönderildi.
Yeni bir kıvılcımın Baltıklar'da çıkmasını hayal bile edemiyorum. Çünkü bu hiç önü alınamaz bir şekilde bizi gerçekten de büyük bir savaşa götürür.
NATO, Baltıklar konusunda oldukça proaktif bir politika izliyor. 2004 yılında Estonya, Letonya ve Litvanya'nın üye olmasının ardından bölgede sürekli tatbikatlar gerçekleştiriliyor. Paktın bir de Baltık Savunma Planı bulunuyor. Plan kapsamında Baltık savunma güçlerinin desteklenmesi var. Ayrıca plan daha büyük miktarda sürekli NATO savunma gücünün ve hava güçlerinin bu ülkelere konuşlandırılmasını içeriyor.
Rusların bu dış politik tavırları bu Baltık ülkelerini Avrupa adına da çok önemli hale getirdi. Şimdi bir de NATO üyesi ülkeler Estonya, Letonya, Litvanya, altta Polonya. Şimdi bunlara çok daha fazlasıyla bir NATO silahı konuşlandırmak şart oldu. Ki işte son Londra zirvesinde 2019'da çok açık bir şekilde Baltık projesi kabul edildi ve uygulanıyor.
NATO, olası bir çatışmaya karşı bölgeye güç kaydırmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri 800 kişilik bir piyade taburunu bölgeye kaydıracağını duyurdu. Ayrıca NATO'nun bölge ülkelerindeki hava gücüne 8 F-35 ve toplam 32 helikopterle destekleyeceğini de açıkladı.